Sayın Başkanım, Uşak esnafının durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İsterseniz öncelikle geçtiğimiz yılı değerlendirelim. Ondan sonra da beklentilerimizin ne yönde olduğunu değerlendirelim. 2024 yılı Türkiye'de olduğu gibi, hatta dünya genelinde de olduğu gibi Uşak'ta da esnaflar açısından çok iyi geçti diyemeyiz. Çünkü ekonomi bildiğiniz gibi bir zincir misali, bir dişli misali, birkaç tanesi bozuk olduğu zaman arkasından diğer dişlilerin de pek işe yaramadığını hepimiz bilmekteyiz. Esnafın durumu iyi değildi çünkü küçük esnafın durumu hakikaten iyi değil. Çünkü günlük olarak kazanıp evine ekmek götürüyordu esnaf. Zanaatkar da öyle ama şunu ayırabiliriz. Tabii biz hem esnaf hem de zanaatkarız. Zanaatkarlarımızın durumu esnafımızın durumundan, yani alıp satan insanların durumundan daha iyi. Bu otomobil tamircisi olsun, sucusu, elektrikçisi gibi bütün meslekleri daha çoğaltabiliriz. Bu tür iş yapan arkadaşlarımızın kısmen diğerlerine göre durumlarının biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. 2024 yılında işte bizler esnafımızı bilgilendirmek adına çıkan yönetmelikleri, yasaları odalara ve odalar kanalıyla da üyelere duyurmaya çalıştık. Bu arada bankalarla esnafın kredi sorununu gerek kefaletler yönüyle biraz daha iyileştirerek bankaların cazip gördükleri kredilerle protokoller yaparaktan esnafımızın biraz daha nefes almasını sağlamaya çalıştık diyebilirim. Kısaca böyle bir değerlendirme yaptıktan sonra beklentilerimiz de 2025 yılında bizler ahili kültüründen gelen kanaatkar, şükretmesini bilen bir grubuz esnaf ve sanatkar olarak. Şükrettik 2024 yılına ama bana göre artık şükredecek durumu kalmadı. Eğer 2024 yılı gibi geçerse 2025 yılı da vatandaşın ve bizim üyelerimizin çok fazla şükredecekleri bir durumda olmayacak gibi geliyor. Ama bu arada tabii hükümet ve devletimiz de boş durmuyor diye düşünüyorum. Esnafımızın nefes alabilmesi için özellikle küçük esnafa 50 ile 100 bin lira en az olmak kaydıyla faizsiz bir can suyu kredisini hükümetimizden bekliyoruz. Bu olur diye de düşünüyorum. Bir de yeni yeni yükler çıkıyor esnafın omuzuna konuyor. İş sağlığı ve güvenliği ile alakalı, mesleki yeterlilik belgeleriyle alakalı. Bunlar lazım mı? Lazım. Ama bu süreçte bütün esnaftan bunu istemenin çok doğru olduğunu sanmıyorum. Mesela bir çay ocağında Bir işte iş sağlığı ve güvenliği uzmanı veya kendinin yapıyor olması, o da belli bir prosedüre bağlı. Bunları yani belli iş gruplarında tabii ağır olan işlerde bunlar olabilir. Mesela elektrikçi de olsun, inşaatlarda, oto tamircilerinde büyük böyle risk alanı olan yerlerde bunların mutlaka olması gerekiyor. Ama bir bakkal, bir kuyumcuda ya da bir bakkal dükkanında ya da bir çay ocağında ya da bir çiçekçide ne kadar risk olabilir? Tabii bu da düşünülmeden bu kapsamın içine alınmış diye düşünüyorum. Yine dediğim gibi 2025 yılında da bizim beklentilerimiz devam edecek. Biz yine hükümetten, devletten destek almayı umuyoruz. Umarım bu sesimizi duyurabiliriz diye düşünüyorum. Ama gerçekten alıp satan esnafın durumu çok iyi değil. Bundan sonraki süreçte zaten her zaman da söylüyoruz, biliyorsunuz zincir marketler esnafımızın canına okuyor belli işte ürünlerde. Bunlar zaten başımıza bir dertken bu şey de çıkmadı nedense, parakende satış yasası da çıkmadı. Neden çıkmıyor onu da anlamış değiliz. Böyle giderse küçük esnaf gerçekten 2025 yılını zor geçirecek.